Abilerim selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Birkaç ürün sunmak istiyorum abilere ben size. Abi muazzam bir sıkma kehribar. Fırınlıdır. Lakin altın hamurdur abiler malzeme. İmame başını biz tıraşladık. Eski usul hale getirdik. Koleksiyonluktur. Efsane bir hamura sahiptir dostlar. Bilginiz olsun. 1000 ayar şöyle balık sırtı bir düzeltiyorum. 925 ayar balık sırtı bir gümüş püskülü mevcuttur. Havşa delimdir. Tamamen eski usul dizayndır. Bugünkü dizayn işçiliği de Erhan Dereli'dir abiler. Kuru bir cila yapıldı malzemeye. Koleksiyonluk hale geldi. Kesinlikle memnun olabilecek olduğunuz bir üründür. Hamur olarak da çekim olarak da çok güçlüdür dostlar. 10,5 12,5 ölçülere sahip muazzam bir tesbih dostlar. Bilginiz olsun. Bu birinci ürünümüz abiler. Sıkma kehribar. Abiler ikinci ürünümüz yine şöyle sıkma kehribar. Bu komple tıraşlı. Biraz daha el boy. Komple tıraş işçiliği Erhan Dereli havşa delim. Şunun rengine bakar mısınız abiler? Gerçekten oldukça iddialı bir hamura sahip ve çekimi de gayet güçlü bir üründür. 10 milime 10 milim dostlar. Şöyle fıçı kesim bir tespih. Ürünümüzü yakından da inceleyin abiler. Gerçekten çok şık bir malzeme. 925 er gümüş püskülü mevcut. Buna da denecek tek bir cümle yok. O kadar mütevazı ve zarif bir üründür. Bu ikinci ürünümüz dostlar. Sıkma kehribar. Tıraş işçiliği Erhan Dereli. Abiler tekerlek kesim. İmame başını tıraşladık. Ve sıkma kehribar mişmişi. Orijinalinde şöyle sarı bir hamura sahip. Muazzam bir hamur var gene bunda da. Abiler çekimi falan gayet iyi. 925 er gümüş püskül. Eski usul dizayn yaptık gene İmame'yi abiler. Şöyle ölçüsünü de hemen vereyim ben size. 9,5 milime 11 milim. Böyle tekerlek kesim sevenler için kaçırılacak bir ürün asla değildir. Çekim olarak da kalite olarak da gayet iyidir abiler. Ürünümüzü şöyle inceleyebilirsiniz dostlar. Bu da üçüncü ürünümüz dostlar. Bunu da tezgahımıza yatırdık. Bu da 3 numara. Abiler 4 numara Katalin'dir. Miskevi diye adlandırdığımız malzeme. Bu da eski hamurlardan. Şöyle ince bir tıraş yaptık abiler bu tespihi. Eski usul hale getirdik. Şöyle püskülü de abiler kazazlı falan böyle işçilikli bir püsküle sahip. Yine gümüştür 925 ayar ve sürgüler de 1000 ayardır abiler. Görüntüye bakın ne kadar kaliteli ve naif duruyor. İskender modeldir abiler miskevimiz. Ölçüsünü de hemen ben size vereyim. Ortalama 11,5-12 ölçü. Beyzi de diyebiliriz. İskender de diyebiliriz. Çok kaliteli bir hamura sahip bir materyalimiz. Çekim olarak da gayet güçlüdür dostlar.
Fiyat bilgileri vesaire başka bir bilgi almak için direkt numaradan bize ulaşabilirsiniz dostlar. WhatsApp'tan bilgisini alabilirsiniz. Bütün dostlarımızın da işi gücü rast gelsin abiler. Selamun aleyküm.